Oğlum ya hep tavuk hep tavuk. Pirzola da alsaydın.
Taze yoktu usta.
Ya ne yapıyorsunuz burada ya? Kuaförde her şey müsaitti, çıkıp gittiler.
Hayırlısı olsun be Sabri. Bırak boş ver gel. Kaynanan seviyormuş. Yemeğe yumul gel gel.
Ya ne hayırı ne yemeği. Kız gidiyor kız. Damat tarafı mahalleye girdi şimdi. Kızı alıp çıkaracaklar. Hadi yürüyün.
Biz gelmiyoruz.
Nasıl gelmiyorsunuz? Nasıl gelmiyorsunuz abi? O kadar para aldınız, nasıl gelmiyorsunuz?
Para mı? Aldık mı?
Yo.
Yo, ne parası?
Lan. Verin lan paramı geri.
Ulan artistlik yapma. Artistlik yapma.
Oo. Yürü.
Adama bak. Yürü. Adam olmuş da bir de artistlik taslıyor. Artist.
Beni bilirsin. Ağzım öyle iyi laf yapmaz. Ben bir şey söyleyeceğim zaman da öyle süslü sözler söyleyemem. Şimdi de bir şey söylemem lazım elbet. Yani kötü sözler söylediğim oldu. Kırdım belki seni. Ama
Beni çok sevdiğini biliyorum abi.
Allah mı?
Vallahi.
Kalk kızım sarılayım sana.
Hadi ya.
Geç içerideler.
Neredeler? Hadi ya abi. Vallahi bekliyor millet hadi. Allah Allah. Dur geçeyim ben.
Sana kanım ısındı. Ama bu dünyada benim bir bacım, bir de kızım var. Onların başına kötü bir şey gelince ben de çok kötü bir adam oluyorum.
Bilmez miyim?
Bacım bundan sonra sana emanet.
Ya hadi ya. Hadi bekliyor millet hadi.
Gel kuzum, gel.
Samet onları yemeyeceğiz, atacağız, atacağız.
Baba bir tane yedim.
Ya sonra yersin.
Hülya tut beni yine kaşı tut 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 tut.
Ha işte bak maşallah ne güzel oynuyorsun. Allah Allah. Heh, geliyorlar bak.
Sağ ol oğlum. Sağ ol.
Oh be, şu curcuna da bitti.
Süper otantik birader. Yemin ediyorum para versen yaşayamazsın.
Düğün faslını da bir atlattık mı başka bir şey istemiyorum zaten.
Düğün sonrası bende zaten bro. Büyük eğleneceğiz. Partinin kralı var.
Sen bunun reklamını bayağı yaptın ha, bak fiyasko olmasın sonra.
Hiç merak etme.
Sana ne oldu be? Hadi bir de ağlatam olsun.
Yok bir şey.
Gören de gerçekten evleniyoruz sanacak.
Hayatta her şeye her zaman gülünmez. Her kızın hayalidir evlenmek. Giyeceği gelinlik, baba evinden ayrılmak. Herkes sizin gibi şanslı değil. Hayat herkese adil davranmıyor. Ben de başka hayallerle ayrılmak isterdim baba evinden. Böyle bir sahtekarlıkla değil.
Ay Allah'ım delireceğim ya. Ay delireceğim ya. Şu sakilliğe bakar mısın?
Evet, gelin ve damadımız da geldiler.
Ay Ceyda ne olursun, ne olursun bana gelin deme, vallahi fena oluyorum ben. Aa, Adi Hülya'ya bakar mısın? Bak, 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 bak. Bütün fotoğrafların altına beni hashtaglemiş. Ay inanamıyorum ya. Yani bütün magazin basını, tweetler, ortalık yıkılıyor. Herkes bizi konuşuyor. Hayır yani bu kadar üzüntüme vallahi bana bir şey olacak diye çok korkuyorum.
Yelda teyzeciğim verin siz şunu bana. Kapatalım şunların hepsini, kapatalım gitsin. Umudunuzu kaybetmeyin. Ben kaybetmiyorum. Ayrıca bu düğün olsa bile bu ilişki uzun sürmeyecek, emin olabilirsiniz.
Güzel kızım benim, melek kızım benim. Ay sana da çok mahcup oldum Ceyda ya. Yani bu kadar bu kadar üzüntümün yanında sen beni teselli ediyorsun. Bir de oturup düğüne geldin.
Aslında ben düğüne kalamayacağım. Sadece Kerem'le olan arkadaşlığımızın hatırına ona düğün hediyesini verip gideceğim.
Ay bebeğim benim. Bir de hediye mi aldın sen? Hı?
Aa, daha evlenmeden sıkıldınız mı yoksa birbirinizden? Bu arada biz tanıştırılmadık tabii. Ben Ceyda.
Merhaba, ben Ayşe.
Ceyda istersen düğün öncesi biz yalnız kalalım ha?
Yok, fazla zamanınızı almayacağım. Hediyenizi verip çıkacağım zaten.
Tamam, bırakabilirsin öyle.
Aşık olduğum adamın düğününe kalacak değilim, merak etmeyin.
Aa, sen ne diyorsun be? O ne biçim laf öyle, terbiyesiz misin acaba?
Tamam, sakin ol. Çok kötü oynuyorsun çünkü. Hiç inandırıcı değil.
Ceyda ne yapmaya çalışıyorsun? Tamam ver hediyeni, teşekkür ederiz.
Gerçekten birbirinizi sevdiğinize inansam burada bir dakika bile kalmam, biliyorsun değil mi Kerem? Ama siz birbirinizi sevmiyorsunuz ki. Peki, tamam. Hediyemi vereyim. Bunları görmüş müydün?
Ne yapıyorsun sen ya? Ver şunları.
Biliyorum belki ne olmuş, ne var bunda?
Olay bu değil ki. Sizin var mı böyle fotoğraflarınız? Hani çok aşıksınız ya birbirinize, çok seviyorsunuz ya. Var mı böyle fotoğraflarınız? Hadi gösterin. Gerçekten görmek istiyorum.
Sana bir açıklama yapmak zorunda mıyız? Ha?
Bunu hatırladın mı Ayşe?
Ay hatırladım, ne olmuş? Ya sen ne yapmaya çalışıyorsun acaba? Geçmiş bitmiş bir ilişki bak. Geçmiş bitmiş bir ilişki.
Sana da atkı ördü mü sevgilin? Ben söyleyeyim, örmedi. Ya sizin hiçbir anınız yok ki. Sizin hiçbir anınız yok ama siz evleniyorsunuz. Nasıl oluyor bu?
Daha fazla ileri gitme istersen.
Yok gitmiyorum. Şimdi gideceğim. O gece olanları anlatmamı ister misiniz? Senin sevgilin, bu büyük aşkın tüm gece Berk'ten bir telefon beklemiş. Beni arasın da görücüye gelmelerini engellesin. Hayır seninle ben evleneceğim desin diye. Ama o beklediği telefon bir türlü gelmemiş. Gelmeyince de Ayşe ne yapmış? Evden kaçmış. Ama sonra ne olmuş? Hı? En yakın arkadaşını sevgilisiyle basmış değil mi Ayşe? Sonra da ne olduysa bir anda tek bir gecede Kerem ve Ayşe aşkı ortaya çıkmış. Buna inanmamı mı bekliyorsunuz gerçekten?
<laughs> Ya bu... Ben seni çözdüm ya gerçekten. Sen kafayı bana takmışsın. Hatta o Berk de Ayşe'yi kafaya takmış. Siz böyle birlik olmuşsunuz değil mi? <laughs> Komplo teoriler falan. Ya Ceyda biz arkadaş değil miyiz? Niye böyle tatsızlık yaratıyorsun şimdi düğünden önce?
Biz arkadaşız işte bu yüzden yapıyorum bunu. Sevmediğim biriyle evlenmene izin veremem.
Ayrıca kimin inanmasını bekliyorsun buna? Kimi inandıracaksın?
Haklısın. Şimdilik kimse inanmaz. Ama bu evliliğin arkasındaki uydurmaca ne varsa hepsini çözeceğim. Ne çıkarınız varsa hepsini çözeceğim.
Hala ya...
Oh bacım yeter ya. Bak bize. Bu elleri görüyor musun bu elleri? Bu eller beraber. Biz seviyoruz yani birbirimizi, aşığız. Ya lütfen şimdi karı kocayı yalnız bırakır mısın?
Sana da üzülüyorum biliyor musun? O evlilik sözleşmesini imzalayacak kadar bu evliliğe kafayı taktıysan senin keyfini kimse kaçıramaz zaten. Ben bile. Mutluluklar.
İmzaladın değil mi? Benim yerime imzaladın.
Bir saniye açıklayabilirim.
Neyi açıklayacaksın be düzenbaz herif? Neyi açıklayacaksın?
Ama böyle de olmaz ki.
Nasıl olur biliyor musun? Seni şöyle bir boğarım yine de ama sinirim geçmez senin böyle.
Ya sen de şey yapmışsın, kaşkol örmüşsün.
Ah kaşkol örmüşüm ben.
He.
Ah ne alakası var ya? Kaşkol örmekle imza atmak bir mi? Allah Allah.
Tamam Ayşe bak düğünden önce gerilmeyelim şimdi bak anlatayım. Annem dedi ki düğüne gelmem dedi, evi terk ederim dedi kadın ya. Gönlü olsun diye. Ya boş ver zaten çok önemli bir şey değil o.
Ya. Benim gönlüm? Ya benim gönlüm ne olacak Kerem? İyi bakalım hodri meydan. Ben de çıkmıyorum. Çıkmıyorum düğüne. Hadi bakalım.
Saçmalamaz mısın şu an?
Saçmalar mıyım, saçmalamaz mıyım şimdi görürsün işte.
Formalite icabı o, boş ver onu.
Çıkar mısın? Hala ne duruyorsun?
Nereye kadar bu pembe rüyalar?